İzmir'de yirmi altı ve yirmi sekiz Mart'ta tutuklanan gençleri Menemen Cezaevinde ziyaret ettik. on yedi genç, her biri bu memlekette özgürlük, eşitlik, adalet için, bu ülkenin geleceğinden umut duymak için mücadele eden gençler. Ve şimdi bu cezaevinde tutuluyorlar. Her biri buradan bizi dinleyen herkese büyük bir umut dalgası da göndermemizi özellikle rica ettiler. Çünkü çok iyi biliyorlar ki hiçbir suçları olmadan tutuldukları bu cezaevlerinin dışında da mücadele devam ediyor. Bu cezaevinde ama gerçekten ciddi sıkıntılarla karşı karşıyalar. Bu sıkıntıları İzmir Barosu, daha önce bu cezaevine ziyarete gelen milletvekilleri, belediye başkanları da defaatle ifade ettiler. dokuz günlük bu tatil süresince burada gençlerin ihtiyaçlarının karşılanması için de büyük bir mücadele vermek durumunda kaldık. Hala çözülemeyen sorunlarla karşı karşıyayız. Gençlerin her birinin ayrı koğuşlarda tutuluyor olması hala aynı zamanda ciddi sıkıntıların da yaşanmasını beraberinde getiriyor. Bunun dışında özellikle dikkat çekmek istediğim ve Adalet Bakanlığı'nı da bu konuda göreve davet etmek istediğimiz bir konu var. Burada yirmi altı Mart'ta tutuklanan gençlerin bu cezaevinde şiddete uğradığına ilişkin ifadeleri açık. Bu konuyla ilgili İzmir Barosu bir başvuruda bulunup kamera kayıtlarının tutulması, aynı zamanda bu konuyla ilgili soruşturmanın yapılması için de bir başvuruda bulunmuştu. İdari soruşturmanın başlatıldığını öğrenmiş bulunmaktayız ama bu şiddete uğrayan gençlerin de aynı zamanda disiplin soruşturmasıyla karşı karşıya kaldığını kendilerinden öğrenmiş durumdayız. Gençler şiddet görmüşken onlara şiddet uygulayanların soruşturulması ve cezalandırılması gerekirken şiddete uğrayan gençlerin disiplin soruşturmalarıyla karşı karşıya bırakılması kabul edilemez. Bu konuda gerekenin derhal yapılması gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Tekrar söylüyoruz. üç yüz bir genç bu memlekete umut getirmek için, bu memlekette adaletin, eşitliğin, özgürlüğün inşa edilmesi için, seçme ve seçilme hakkının gasp edilmemesi için ama aynı zamanda bu ülkenin gençliğine yoksulluğu, işsizliği, geleceksizliği dayatanlar karşısında biz varız demek için bu mücadelenin içindelerdi. Bir an önce serbest bırakılmalarını, özgürlüklerine kavuşmalarını buradan talep ediyoruz. Gençlerin yanındayız, onların ailelerinin yanındayız. Bu mücadele devam ettiği sürece gençler kendilerini yalnız hissetmeyecekler. O yüzden onların çağrısını sizinle paylaşıyor olalım. Biz bu cezaevlerinde tutukluyuz ama mücadele devam ediyor. Bizi unutmayın, unutmadığınızı göstermek için de sokaklarda mücadeleye devam edin diyor gençler. Biz de bu mücadeleyi büyütmek için Emek Partisi olarak her olanağımızda halkımızın yanında, halkla beraber, işçilerle beraber mücadele etmeye devam edeceğiz ve gençleri yalnız bırakmayacağız.